Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özdebir Türkiye Geneli T Y T fizik çözümlerini yapıyoruz. Birinci sorumuz, Ahmet Bey arkadaşına gitmek için telefonda bulunan navigasyon uygulamasından faydalanıyor. Uygulamada gideceği adres için şekildeki gibi iki farklı rota belirleniyor. Ahmet daha kısa sürede gidebileceği rotayı seçtiğine göre diğer rotaya kıyasla bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Ahmet daha kısa sürede gidebileceği rotayı seçtiğine göre. Arkadaşlar telefonunda Ahmet'in başlangıç konumu tam şu nokta, burayı karartalım. Ve ister kısa ister uzun bir sürede gitsin, parmak istediği şu nokta, bunu da karartalım. Buna göre hangisi kesinlikle doğru? Öncelikle ikinci yargıdan başlayalım. Daha fazla yer değiştirir. Arkadaşlar yer değiştirme vektöreldir. Başlangıçta bitişi çizilen vektördür. Başlangıçtan bitişi çizilen vektör. İster kısa zamanda ister uzun sürede geçin, yer değiştirmeler birbirine eşittir. İkinci ifademiz yanlış. Daha az yol alır. Ahmet arkadaşlar daha kısa sürede, yani yeşil olan şu yoldan gitmiş. Arkadaşlar bakınca daha çok yol alıyor. Bir de hızlar hakkında bilgi vermediği için daha az yol alır, daha çok yol alır. Bunun hakkında bir kesinlik vermez. Birinci ifademiz yanlış olur. Şu mesafeleri arkadaşlar bilmiyoruz ama sanki şu yol yeşil olan daha uzun yolmuş gibi. Peki üçüncüsü, daha büyük ortalama hızı sahip olur. Arkadaşlar ortalama hız yer değiştirme bölü zamandır. İster yeşilden ister bu yoldan geçin, zaten yer değiştirmeler aynıdır. Ama süreleri aynı değil. Ee, daha kısa sürede, zamanı daha kısaysa ortalama hızı daha büyüktür. Ortalama hızı daha büyük olur. Üçüncü ifademiz doğru. Cevap şıkkı yalnız üç C'dir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz, yüksek gerilim hatlarının yakınındaki bal arıları yönlerini kaybedebilmekte ve kovanlarına ulaşmakta zorlanmaktadır. Buna göre yüksek gerilim hatları bir iki üç verilenin hangileri arıların yönlerini kaybetmesinin sebeplerinden olabilir? Arkadaşlar arılar yönlerini yerin manyetik alanından faydalanarak bulurlar. Yalnız yüksek gerilim hatlarında akım geçen telin etrafında bir manyetik alan oluşur. Şöyle ki iki tane direk çizelim ve bu iki direk arasında şöyle iletken bir kablo ve bununla bir akım geçin. Arkadaşlar akım geçen telin etrafında bir manyetik alan oluşur. Oluşan bir manyetik alan tabii ki yerin manyetik alanını etkiler. Ne kadar etkilerse arkadaşlar ve etkileşim süresi arttıkça arıların yönlerini bulmasına veya kovanların bulmasına daha etkili olur. Peki buna göre bir çevresinde oluşturulan manyetik alan büyüklüğü. Manyetik alan büyüklüğünün değişmesi Arkadaşlar yeri manyetik alanı etkiler, arıların yön bulmasını etkiler. Birinci ifademiz doğru. İki. Çevresindeki arıların manyetik alana maruz kalma süresi. Arkadaşlar süre ne kadar azsa arılar bundan az etkilenir. Süre arttıkça arkadaşlar daha çok etkileşim olduğu için e, kovanlara ulaşmasına zorlanır. İkincisi etkilidir. Üç. Çevresinde oluşturduğu manyetik alanın yönü. Manyetik alanın yönünün değişmesi e, tabii ki yer manyetik alanını etkiler. Bileşke manyetik alanı etkilediği için. Üçüncü ifade de doğru. Cevap şıkkı bir iki üç Edirne olur. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz. Serra sesini uzaktaki arkadaşlarına duyurabilmek için basit bir megafon yapmıştır. Bir kağıdı şekildeki gibi koni şeklinde bükerek dar kısmından konuşan Serra sesini arkadaşlarına rahatlıkla duyurmayı başarıyor. Buna göre Serra megafonu kullanarak sesine ait bir iki üç özelliklerin hangilerini artırmaktadır? Peki hız. Hız arkadaşlar ortama bağlıdır. Aynı ortamda seslerin hızları hep aynıdır. Hızın büyüklüğü değişmez. Hızın büyüklüğü sabittir. Birinci ifademiz yanlış. Peki frekans. Frekans kaynağa bağlıdır. Kaynağı değiştirmediğiniz müddetçe frekans değişmez. Arkadaşlar frekansımız da sabit. İkincisi yanlış. Peki Serra'nın megafonu kullanarak sesin şiddetini artırıyor. Şöyle ki ağzından çıkan ses dalgaları şu koni şeklinde olan yere çarparak sesin şiddeti veya genliği artıyor. Çok uzaklardaki arkadaşları da bu sesi duyabiliyor. Sesin şiddetini artırıyor. Üçüncüsü doğru. Cevap şıkkımız ne oluyor? Yalnız üç C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuz. X ve Y maddeleri ısıca yalıtılmış ortama konulduklarında X'ten Y'ye ısı geçişi olduğu gözleniyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar olayı resmedelim. İki tane madde var. Bir tanesi X, öbürü arkadaşlar Y maddesi. Isı geçişi X'ten neye doğruymuş? Y'ye doğru. Isı her zaman sıcak olandan soğuk olana doğru geçer. X'ten Y ısı geçişi varsa X'in X sıcaklığı Y'nin X sıcaklığından büyüktür. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur? X'in iç enerjisi azalır. Arkadaşlar ısı veren maddenin iç enerjisi E ile gösterelim. İç enerjisi azalırken ısı alan maddenin iç enerjisi de ne yapar? Artar. X'in iç enerjisi azalır. Birinci ifademiz doğru. iki. Y'nin sıcaklığı artar. Isı alan maddenin iki durumu vardır. Arkadaşlar eğer hal değişimi yoksa tabii ki sıcaklığı ne yapar? Artar. Ama hal değişimi anında aldığı ısıdan dolayı hal değiştirir. Hal değişimi anında da sıcaklık ne olur? Sabit olur. Şunu bir buz olarak düşünebilirsiniz. Aldığı ısıdan dolayı buz erimeye başlar. Erime anında sıcaklık sabit olur. Kesin artar diyemem. İkincisi yanlış. üç. X'in ısısındaki değişim Y'ninkine eşittir. Arkadaşlar bir maddenin ısısı olmaz. X'in ısısındaki değişim denilen kavram da olmaz. E, maddenin ısısı olmadığı için X'in ısısındaki değişim Y'ninkine eşittir. Bu ifade yanlış. Yalnız bir cevap şıkkımız ne oluyor? Adana'dır.
Evet arkadaşlar, beşinci sorumuz. Aşağıda doğru yanlış etkinliğinde tabloda verilen bilgilerin doğru olanların yanındaki boş cevap kutusuna D, yanlış olanların yanındaki boş cevap kutusuna Y harfi konulması istenmektedir. Tabloyu hatasız olarak doldurulduğunda yukarıdan aşağı doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Evet, başlayalım. Bazı böceklerin suyun üzerinde yürümesi yüzey gerilimi sayesinde gerçekleşir. Arkadaşlar suyun üstünün gergin bir çarşaf gibi olmasına biz yüzey gerilimi diyoruz. Yüzey gerilimi sayesinde bazı böcekler suyun üstünde durabilir veya yürüyebilir. Arkadaşlar bu ifade birincisi doğrudur. Suyun cam borudaki kılcallık olayı adezyon kuvvetinin kohezyon kuvvetinin büyük olmasıyla gerçekleşir. Arkadaşlar şöyle bir kap içerisinde su, kılcal cam boru, kılcal cam borunun üstü de altı da açıktır. Arkadaşlar suyu buraya koyunca suyun U'su şeklinde yine kaptaki suyun şekli alır ve su arkadaşlar bu boruda yükselir. Yükselirken böyle olur. Yükselmesinin sebebi zıt moleküllerin birbirine çekimi adezyon. Adezyon kuvvetinde kohezyon kuvvetinden büyük olduğu için sıvı ya da su kılcal borularda yükselir. E, adezyon kohezyondan büyük olmasından dolayı su boruda yükselmesi olayı e, bu arkadaşlar kılcallık olayıdır. İkincisi doğru. üç. Su damlasının küresel şekli alması adezyon kuvveti. Küresel şekli alması, su damlası böyle toplu küre şeklinde olur. Aynı moleküllerin çekimine biz ne diyorduk? Kohezyon. Su damlasının küresel toplu hale gelmesi adezyon değil kohezyon kuvvetidir. Bu yanlıştır. Doğru doğru yanlış cevap şıkkımız ne oluyor? B'dir. Evet arkadaşlar, altıncı sorumuz bir optik sorusu. Bir öğrenci düzlem aynalar önüne konulan K L M cisimlerin görüntülerini şekil bir, iki ve üçteki gibi çiziyor. Buna göre öğrenci hangi cisimlerin görüntülerini doğru olarak çizmiştir? Arkadaşlar cismin düzlem aynadaki görüntüsü simetrik, aynanın arka tarafında sanal ve düz oluşur. Bu e, cisimlerin görüntülerini bulurken noktalama yöntemi yapıyoruz. O noktanın aynaya göre simetrisi alıp görüntü bulunuyor. Şu cisminin şu noktayı A ve şu noktaya B desem, A'nın düzlem aynada simetri, arkadaşlar simetrik eşit uzaklıkta ve dik olan. Şuna bir dik alıyoruz aynamıza. Uzaklık üç birimse üç birim arka tarafta tam şu noktada A'nın görüntüsü var. Peki B'den de aynaya bir dik alınır. Uzunluğu üç birim. üç birim arka tarafta yani simetrik tam şu noktada bir görüntü olur. Cisim üç birimse görüntüsü de üç birim. Arkadaşlar katlayınca zaten kendisi olur. Birincisine doğru çizmiştir. Peki ikincisi.
Arkadaşlar L'nin yine alt noktaya şu noktaya A, şu noktaya B noktası desem A'nın aynaya göre simetriği buraya bir dik alınır, doksan derece olur. Bir birimse bir birim arka tarafta A'nın görüntüsü burada olması gerekir. Peki B şuradan buna aynaya bir dik alınır. İki birimse iki birim arka tarafta tam şu nokta B olsa A B'yi birleştirsem böyle bir görüntü olmalı ama ters olmuş, bu yanlış. Arkadaşlar katlayınca zaten üst üste gelmesi gerekir. İkincisi yanlış. üç. Çok tehlikeli arkadaşlar, dikkat edin. Ayna sonsuzdur mantığının hareketi uzatabilirsiniz. Aşağı doğru, aynı şekilde yukarı doğru. Peki M'nin şu noktaya yine A, şu noktaya arkadaşlar B deyip simetrik alma işlemi aynaya dik alınır. Arkadaşlar buradan aynaya dik alınca şurası doksan derece. Burası çapraz, yine çapraz A'nın görüntüsü tam bu noktada olmalı. Yine aynaya bir dik alınır. Burası doksan derece olur. Eşit uzaklıkta çapraz yine burası olur. Cismin aynadaki görüntüsü bu olması gerekir ama öğrenci böyle çizmiş. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız K doğrudur. A olur. Evet arkadaşlar, yedinci ve son sorumuz. Aslı'nın basınçla ilgili yaptığı deneyde düşük ısıda verilen bileşik kaptaki hava ve su, kollardaki su seviyeleri arasındaki fark H ve havanın basıncı P hava olacak biçimde dengededir. Buna göre Aslı bileşik kabın açık olduğundan bir miktar daha su ilave ederse yeni denge durumu ulaşıldığında P hava ve H için ne söylenebilir? Arkadaşlar ilk önce su eklemeden önceki biz denge haline bakalım. Her zaman bacaların diplerindeki basınçlar birbirine eşittir. Şu bacanın dibine arkadaşlar X ve bu bacanın dibine Y desem arkadaşlar X'in basıncı Y'nin basıncına eşittir. Bunu söyleyebiliriz. Bir. İkincisi su ile havanın tam kesiştiği şu noktaya K ve aynı çizgide şu noktaya L desem nasıl ki X Y eşitse aynı yataydaki basınçlar birbirine eşit. K'nın basıncı da L'nin basıncına eşit olur. K'nın basıncı eşittir L'nin basıncı kadar. Peki K noktasının üzerindeki basınç yapan hava. K'nın basıncı P hava eşittir. Tam karşı tarafta hem su var hem de kol açık, yukarıdan aşağıya açık hava basıncı girer. Toprak için L'nin basıncı, L'nin üzerindeki suyun basıncının formülü H D G artı bir de yukarıdan açık hava basıncı kadardır. Peki su ekleyince arkadaşlar su ekleyince su hem burada yukarı çıkar hem de buradan yukarı çıkar. Ama aynı miktar mı çıkar? Şuradaki havayı öncelikle bulalım. Kimyanın meşhur formülü. Param varsa ne rahat. Arkadaşlar yukarı doğru çıktıkça üstte hacmi azalan havanın basıncı ne yapar? Artar. P hava değeri basıncı artar. P hava artar. Peki arkadaşlar e, P sıfır değeri zaten değişmez. Aynı ortamda bulunduğu için açık hava basıncı aynı. Peki D aynı, yoğunluk aynı. Aynı ortamda G aynı.
Arkadaşlar e, bu sabit artması için H değerinin ne yapması lazım? Artması lazım. Artar artar, cevap şıkkımız Denizli. Aslında buradaki mantığı şudur. Su ekleyince burada da yukarı çıkar, burada da yukarı çıkar su. Yalnız hava e, azaldığı için hacmi, basıncı artar, fazla yükselmesine izin vermez. Ama diğer tarafta arkadaşlar daha çok yükselir. Aradaki fark değerimiz de artıyor. Cevap şıkkımız nedir? Denizli'dir.